Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Telegram üzerinden madencilik yaparak nasıl Toncoin kazanacağınızı ondan bahsedeceğim. Burada mesela bizim iki tane madencimiz var. Bu madenciler sayesinde biz Toncoin kazanabiliyoruz arkadaşlar. Nasıl olduğunu da bahsedeyim. Bunlar her kazdığında bunlar bir, belli bir hash'ları var yani. Şu kazım güçleri var. Power yazıyor. Güçleri var. Şurada toplam bizim ee, toplam gücümüz. Bu sayede biz şöyle yapıyoruz. Buradan Recruit yazan yerden şu kitaba bastığınızda buradan böyle döne döne bir tane şey çıkıyor. Karakter veriyor size. O karakter mesela bunlar bakın benim bir yıldız, bir yıldız, iki yıldız olduğu zaman şuradan market kısmından bakın iki yıl, üç yıldız bunlar mesela yüz otuz ton, yüz tona satıyor. Yani yedi yüz sekiz yüz dolar, bin dolar, yani yirmi yirmi beş bin lira para kazandıracak şeyler bunlar sizlere. Buradan storage kısmından şunun depomuzun yani kapasitenin e, şeysini yükseltiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama. E, sorunuz olursa bir dahaki videoda, videonun altına yazarsanız bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.